Peki bilgi olarak önce camiayı çok iyi bildiğin için Mehmet bir sana sorayım. Genelde Mehmet Yılmaz'dan isim almak zordur. Netleşmeden çok bir şey söylemez ama tercih etmez daha doğrusu. En azından bölge bölge diyeyim.
Doğrusu bu.
Hangi liglere bakılıyor? Nasıl oyuncu profillerine gidecek Trabzonspor? Bir planlama yapılmıştır sonuçta. Hocayı da yakından tanıyorsun, biliyorum.
Şimdi
Bize, izleyicilerimize ne aktarabiliriz Trabzonspor'un devre arası politikası ile ilgili?
ilk önce şöyle bir durum. Hangi oyunculardan vazgeçilecek ve de işte şu an gündemde e, Trabzonspor'da üç dört oyuncuya çok yüksek rakamlarda başkanın da zaten söylemler var. Yani çok bu oyuncular da belli zaten kimlerin olduğu.
Teklifler var.
Yüksek rakamlar işte bu oyunculara hani Uğurcan normal şartlarda hani örnek oradan verelim. Hiç başkan vermeyeceğini düşündüğü oyuncuyu tabii burada Uğurcan da gitmek istedi ama iki taraf için de hayırlı oldu.
Evet.
Çünkü otuz üç artı üç mü yanılmıyorsam otuz altı milyon euro değil mi? otuz beş otuz altı
Evet.
Tot- Totali otuz.
yani.
Ya sadece Uğurcan sürecine şunu ekleyeceğim. İşin Avrupa tarafı, Avrupa'da Avrupa'ya bir transfer bekleniyordu ya Uğurcan Çakır'la ilgili.
Evet.
İşte son anda Galatasaray, yani evet Galatasaray'la adı anılıyordu Uğurcan Çakır'ın ama Galatasaray tarafında da işte o dönem işte Ederson iddiaları çok kuvvetliydi.
Fenerbahçe'de de adı geçiyordu.
Fenerbahçe'de de aynı şekilde Ertuğrul Doğan'ın bazı açıklamaları vardı.
Tabii, tabii, tabii.
Bence taraftarın o duygusal tepkiyi göstermesinin sebebi de bu süreçti diye düşünüyorum.
Ama orada şöyle, oradaki e, bazı insanlar şurayı kaçırıyor tabii içeriği bilmediği için. Uğurcan gitmek istedi. Şimdi Sayın Başkan daha ne yapabilir ki?
Tabii.
Ve de ve de tabii ki gitmek istedi.
Ve çok istedi yani.
Şimdi Uğurcan'ı ben en iyi tanıyanlardan bir tanesiyim. İlk bizim dönemimizde oynadı. Yani biz ilk
Evet.
Doğru.
Onur Kıvrak'tan sonra kaleyi devralan bizim oynattığımız bir oyuncu.
Kriz dönemi tam.
Çok kaliteli bir oyuncu. Tabii ki yaptıkları tartışılmaz. Ama giderken de kulübe tarihin en büyük parasını kazandırıp giden bir oyuncudan bahsediyoruz. Tabii Trabzonspor'un da burada şansı. Ben mesela e, Onana'dan bu performansı beklemiyordum. Ne derse, kim ne derse söylesin yani.
Evet. Ben de aynı şekilde.
Bu kadar performansı hiç kimse.
Yani bu kadar uyum içerisinde Trabzonspor'la bu yolu yürüyemez diyorsun.
Ya sezon sonu şöyle düşün. Sezon sonu senin satın alma opsiyonun yok. Sezon sonu altı aylık, yedi aylık mukavele imzalıyorsun. Par- yabancı oyuncunun genelde bakış açısı bu. Parayı alacak. Oynar oynamaz. Çok örneklerini gördüm. Oynadığım dönemlerde de böyleydi. Bu değişmez. Çünkü genelde e, yabancı oyuncular bizim gibi olaya bakmıyor. Onlar daha profesyonel. Ya onlar sözleşmesinde ne varsa ben çok biliyorum. Sözleşmesinde yazıyor o gün param ödenmesi antrenmana çıkmayan çok arkadaşım vardı benim.
Abi, bir örnek hatırlatayım sana mesela abi. Ee, Beşiktaş o dönem Barcelona'dan e, Miralem Pjanic'i kiralamıştı.
Evet, evet.
Yani muazzam büyük bir oyuncu. O kadar heyecanlanmıştım ki yani onu burada izleyecek olmamızdan dolayı. Daha önce çünkü e, Bosna milli takımındayken canlı da izlemiştim. Miralem Pjanic geldi buraya, deyim yerindeyse hızlı yürümedi.
Evet.
Hani bir sakatlık yaşamayayım, hani çabuk çabuk şu sözleşme bitsin de geri döneyim diye.
Örnek.
Tabii.
Yani bu da bence çok büyük bir şey.
Ama işte bunlar profesyonel davranışlar değil yani. Sonuçta mukavele varsa, sözleşme varsa
Ama işte bak, Türk oyuncu daha farklı. Ha diyeceksin ki ne kadar Türk oyuncu var. O da daha farklı. Çünkü genelde artık hep yabancı oyuncular üzerine konuşuyoruz.
Evet.
Bizim oynadığımız dönemlerde üç yabancı vardı.
Şimdi genelde takımın takımın ağırlığı Türk oyunculardan kuruluydu.
Şu an çok daha farklı.
Şimdi yabancı oyuncuların üzerine, ama benim söylediğim, hep söylediğim bir şey var. Yabancı oyuncu olacaksa benden ekstra olacak. Yani yabancı demek ekstra güç demek. Bunu alıyorsan. Yani benden daha kaliteli olması lazım. Ben beş tane atıyorsam onun on tane atması lazım. Yani farklı şey. Trabzonspor'un, şimdi konu biraz dağıldı. Trabzonspor'un e, transfer nereleri yapacak? Şimdi bu tamam.
O zaman bir dakika ben buraya virgül koyayım çünkü reklam süremiz geldi.
Tamam.
Önemli bir konu Trabzonspor'un devre arası transfer dönemi politikası izleyicilerimiz de merak ediyor. Çok kısa bir ara rica ediyoruz.
Evet.
Mehmet, hemen sözü sana bırakayım şimdi. Trabzonspor hangi mevkilere nasıl takviyeler yapacak? Lig alabilirsek, yaş skalası alabilirsek çok da tatlı olur bence.
Şimdi şöyle, e, Trabzonspor takımı bulunduğu konum itibariyle söylüyorum. Yani şimdi Gençler Birliği maçında kazandı. İlk üçün içinde. Şu an üçüncü sırada. E, beklenti tabii ki biraz daha yukarıda ama Trabzonspor para harcayacağı noktalar var. Bir defa stoper olmazsa olmaz. Trabzonspor kesinlikle bir stoper alacak. Yani Batagov bu takımın birinci stoperi ama ona şöyle de bir durum var. Eğer devre arası sen e, yirmi beş milyon eurodan aşağı bırakmayı düşünmüyor Trabzonspor ki tekliflerde var.
Hı hı.
Evet.
Burada olayı var. İşte bu oyuncular eğer satılırsa belki tabii ki Trabzonspor takımının çehresi değişecek. Çünkü yeni oyuncular alınacak. Onlar da hazırda. Yani o oyuncular da hoca kafasında yönetime bunun planlarını sundu. Gitme ihtimali olan oyunculara karşı ama Trabzonspor'un o zaman eli çok...
Hangi ligden bu oyuncular?
Ya şöyle, gidecek olanları mı diyorsun, gelecek olanları mı diyorsun? Şimdi bak, gidecek olanlar zaten büyük takımlara gidecek.
Gelecek olanlar diyorum.
Evet. Yani kalburüstü liglere gidecekler zaten.
Evet evet. Gelecek isimlerden bahsediyorum.
Ya gelecekler şöyle, şimdi bazı oyuncular dediğim gibi bu rakamla alakalı bir durum. Eğer sen Batagov'u veriyorsan yirmi beş otuz milyon euro civarında bir rakama veriyorsan o zaman Trabzonspor'un bütçesi yukarıya çıkacak. Yani çünkü hedef oynuyorsa, hedef oynuyor Trabzonspor. E, üç milyon beş milyon veriyorsa Trabzonspor çok da tabii ki Fenerbahçe, Galatasaray gibi o yüksek e, rakamlara ulaşmaz.
Evet.
Vermez de, vermemesi de çok doğru Trabzonspor takımının. Stoper Fransa Ligi olabilir. Çünkü hmm. Trabzonspor şu an yaptığı transferlerin hani no name dediğimiz oyuncuları Fransa ikinci Liginden aldı. İşte Olay'ı Fransa ikinci Liginden aldı.
Evet.
Folcarelli'yi yine Fransa ikinci Lig diye yanılmıyorsam
Doğru.
Tam bir takıma bir bakayım.
oradan aldı. Bak çoğu no name. Şimdi Belçika'dan Augusto'yu aldın.
Tabii olay Bastia'dan geldi.
Augusto, Augusto'yu Belçika'dan aldın.
Evet. Doğru.
Olayı hatırlıyorum ben de.
Bastia.
Ee, ya Folcarelli'de e, A C, bir dakika şu an A C bir şeydi.
Bak bu oyuncuları hiç kimse bilmiyordu.
A C Ajaccio, evet.
Hı hı.
Şimdi bak bu oyuncuları şimdi no name derken şundan dolayı diyorum. Oyuncuları değersizleşmek ondan dolayı demiyorum. Ama eğer isim yaptıysalar Trabzonspor sayesinde isim yaptı bu takımlar.
Yani transfer skalasında e, en akıllı mantık.
İkinci lig, evet, Fransa ikinci lig.
En iyi günleri önünde mi arkasında mı? Yani Trabzonspor en iyi günleri önünde olan, yani en iyi günlerini Trabzonspor'da yaşayabilme potansiyeli olan oyunculara yöneldi. Bu transferin en akılcı, en doğru kısmı.
Evet şimdi Kanada bir defa.
Bununla ilgili de şey söylemişti bu arada bu maçtan önce Fatih Tekke.
Kim?
Geçen sezon göreve geldiğimizde bu gemiyi limana En güvenilir şekilde, en doğru şekilde e, yanaştıracağız.
Yanaştıracağız.
Bu bir süreçti ve şu an tam net ifadeyi hatırlamamakla birlikte okuduğumda anladım. Bu sezon biz bunun aslında sonuçlarını görüyoruz.
Evet.
Bu sabrın, bize duyulan güvenin sonuçlarını görüyoruz. Minvalinde bir açıklama yapmıştı bu maçtan önce.
Çok doğru zaten, yani yavaş yavaş ilerleyen bir Trabzonspor takımı hedefi ama bizde tabii ki Karadeniz'de genelde, gerçi Türk kavramında ve Karadeniz'de sabır kelimesinin altını doldurmak öyle kolay değil.
Çok zor.
Hani kendi memleketim, camiayı da çok iyi biliyorum. Şimdi bu maçtan sonra bile iki yüz kırk günden bahsediyorsun. Kupa maçı da olsa böyle bir maçta e, mağlup olduktan sonra tabii ki doğal olarak tepkiler gelecek. Çünkü büyük kulüpsün. Fatih Hoca da bunları en iyi bilen kişilerden bir tanesi.
Tabii.
Camiayı en iyi o, en iyi o biliyor. Şimdi bugün ama bazı
Hırs olarak da çok hırslı da bir profil.
öyle çok zaten hani bakma kulübede gol atıyor falan bazen o tabii ki sinir ama o da çok doğal yani çünkü verdiği reaksiyon normal. Ee, saha dışında oynamakla saha dışında kalmak daha farklı bir nokta. Trabzonspor bir defa kanat almak zorunda. Şimdi Vişçe'yi zaman zaman kullanıyordu ama işte Nwakaeme'nin lisansını tekrar aktif edecekler. İşte olay beden çıkılır. Farklı bir oyuncu kanat alacak, stoper alacak. Sağ bek, sol bekle alakalı belki o tarafı ikiliyi oynayabilecek bir oyuncu tekrar alınabilir. Çünkü bunun eksikliğini Trabzonspor takımı yaşıyor. Şimdi Mustafa'nın bir sakatlığı var
Evet.
Doğru.
maçta. İşte Pina'yı bazen kaydırıyorsun. Arif orada solda var ama işte Ozan'ı sağ bekte oynatmaya çalışıyorsun. Ama ne kadar katkı alabilirsin o şey.
Hep bir şapkadan tavşan çıkarma çalışıyor.
Orta sahayla alakalı Muçi'nin eğer bu katkısı son dönemlerde olmamış olsaydı kesinlikle burada bizim söylememiz şuydu zaten. Bize Trabzonspor'a fark yaratacak, yani skor yükünü çekecek, işte Bakasetas tarzında yani o, o, hem asist topun, topun ondan birleşeceği, birleşeceği, topu yönlendirecek, şut asist katkısı yapabilecek bir oyuncuya ihtiyacı vardı Trabzonspor.
Evet.
Aslında şu son dönemde baktığımız zaman buraya Muçi eklendikten sonra işte Augusto, Muçi, Zubko biraz işin içine girmeye başladı.
Evet. Vasatın üzerine çıktı.
Onuachu.
Tabii.
Dört tane zaten böyle oyuncunuz varsa gol yükünü çekiyorsan hedefe ulaşırsın yukarıya. En az üç tane e, transfer bekliyorum ama bu son maç bence Fatih Hoca'nın kafasında birçok oyuncuyla alakalı devam etmeme kararı alacağını düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi de benim düşüncem Olayık ben.
Olay gibi.
Ya bazen şimdi bazı takımlar vardır.
Biraz Necati tarafını zorlayalım.
Ya şöyle bazen bazı takımlar vardır oyuncu hocayı taşır. Bazı takımlar vardır başkan e, hocayı da oyuncuyu da taşır. Bazı takımlarda tamamen hoca hepsini taşır. Şimdi bu sezonki Trabzonspor'un durumunu özetlersek çok net bir şekilde, yani yarışta olan bir Trabzonspor'dan söz ediyorsak Trabzonspor'u hocası taşıdı. Ama bunu devam ettirebilmesi için Yani başkanın da e, aynen öyle.
Eline malzeme vereceksin biraz.
Yani başkanın e, biraz da taşıması gerekliliği ortaya çıkacak. E, şimdi şimdi Trabzonspor için bir de devre arasında yapılacak transferler de yine son derece akılcı devam etmeli. Ama değişmeli. Nasıl değişmeli? Şimdi sezon başında no name isimlere gidebilirsiniz. Çünkü izlemişsinizdir ki Trabzonspor'un scouting ekibi fark yaratıyor.
Ve bir kamp dönemi geçirecekler takıma alışmak için.
Yani erken gelir takımla dediğin gibi sekiz hafta kamp dönemi geçirir, hazırlanır ve bu şekilde bir giriş yapar. Okey, ama devre arasında yapacağınız hamle bir kere e, yani hem maliyeti açısından zor, hem ta- iyi oyuncuyu takımların bırakmaması açısından zor. Diğer tarafta e, sizin o oyuncuları ikna edebilmeniz zor. Geldiğinde adapte olması zor. O yüzden Trabzonspor'un e, yani yarışta devam edebilmek adına eksikleri risk almadan nokta atışı şekilde e, takviyelerle gidermesi gerekiyor. Yani mesela ikinci bir forvet kesinlikle lazım değil mi bu takıma?
Çok net, çok net.
Yani tamamen örnek veriyorum, sesli düşünüyorum.
Evet, yani Onuachu üzerinden okunan bir oyun var.
Devre arasında yapabileceğin transferde takımıyla problem yaşamış oyuncuya rahat, hani biraz daha kolay gidebilirsin. Mesela hani yarım sezonluk performans mı lazım? Fiorentina küme düşüyor, Edin Dzeko ayrılmak için gün sayıyor. Yani gideceksin abi yarım sezon Onuachu'dan sonra atacaksın oyuna.
Fırsat.
Örnek veriyorum, hani bir bildiğimden değil de mantık olarak anlatmaya çalışıyorum.
Anladım. Yani planlama böyle olmalı.
Mesela öyle. Mesela İrfan Can Kahveci, hani kenar eksiğin mi var? İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'den bir şekilde koparıp alacaksın. Oraya koyacaksın.
Çok onunla ilgili iddialar sen söylemişken çok fazla var. Mehmet, var mı öyle bir durum kulüp tarafından duydun mu?
Trabzonspor'un ilgisi var İrfan Can'a ama işte durumun ne olduğunu bilmiyoruz.
Ya işte çok doğal.
Öyle karmaşık bir durum ki yani Fenerbahçe camiası onu affedecek mi, tekrar döndürecek mi?
Evet.
Ama her geçen sürede ne olursa olsun bu hem Fenerbahçe için hem de hem oyuncunun kendi bir de milli takım için de farklı. Bazı oyuncular işte burada yok ama milli takıma gelip kadronun içine davet edilip oynayan oyuncudan bahsediyorsun.
Evet, tabii tabii tabii.
Şimdi bu oyuncu da doğal olarak e, hayatına yön vermek zorunda. Yani hep antrenman hep antrenmanla olacak bir durum değil. Şimdi onu bir takım da alsa onu adapte etmek de öyle kolay değil. Maç ritmini yakalaması öyle kolay değil bu oyuncular.
Evet.